Muhasebe derslerinde konumuz altmış brüt satışlar hesap grubu. Bu dersimizde arkadaşlar gelir tablosu hesaplarından ilk hesap grubu olan altmış brüt satışlar hesap grubunu inceleyeceğiz. Gelir tablosu hesaplarına başlamıştık ve buradaki hesapla, hesap gruplarını bahsetmiştik. Şimdi bu hesap gruplarını ayrıntılı bir şekilde incelemeye başlayalım. Zaten gelir tablosu hesaplarında e, bilanço hesaplarında olduğu gibi çok fazla hesap yok. Burada gördüğünüz gibi üç tane hesap yer almakta. Ama hesap grubunun e, bu üç hesabında işleyiş şu şekildedir veya genel tanımı şu şekildedir. İşletmenin esas faaliyetleri çerçevesinde satılan mal ya da hizmetler karşılığında alınan ya da tahakkuk ettirilen toplam değerleri kapsamaktadır. Satılan mal ve hizmetlerle ilgili süb-, sübvansiyonlar, satış tarihindeki vade farkları, ihracatla ilgili dönem içinde ortaya çıkan kur farkları, vergi iadeleri brüt satışlar içinde gösterilir. Brüt satışlar hesap grubunda aşağıdaki hesaplar yer alır. altı yüz yurt satışlar, altı yüz bir yurt dışı satışlar, altı yüz iki diğer gelirler. Brüt satışlarda arkadaşlar genellikle, e, işletmenin faaliyet, esas faaliyeti içinde mal ya da hizmet satışlarında, e, satışlarından dolayı elde ettiği gelirleri takip ettiği hesaplardır. E, bu hesapların işleyişi arkadaşlar bu gelirler ortaya çıktığında, yani esas faaliyetleri çerçevesinde bir mal sattığında veya hizmet sattığında bir gelir ortaya çıktığında gelir hesabının alacağına kayıt yapılır. Dönem sonlarında ise bu hesaplar borç tarafa kayıt edilerek, yani ters kayıt edilerek sonuç hesaplarına aktarılır. Zaten gelir hesaplarının işleyişine demiştik. Bütün gelir hesapları arkadaşlar alacağı kayıt yapılmaktadır. Çünkü bunlar varlıkları artıran bir unsurdur. Varlık hesapları ilgili varlık hesabı borca kayıt yapılır. Ortaya çıkan gelirler de ilgili gelir hesabının mutlaka alacağına kayıt edilirler. Örneklere geçelim. İlk örneğimizde işletme on dört Ocak iki bin on iki tarihinde yirmi bin T L tutarındaki malı peşin olarak satmıştır. K D V yüzde on sekiz hariç. Şimdi mal satışında arkadaşlar mal alımında yüz elli üç ticari malları kullanıyoruz. Mal satışlarında ise bir gelir ortaya çıktığı için altı yüz yurt dışı satışlar hesabını kullanıyoruz. Gelir hesapları her zaman alacağı kayıt gelir. Bunu bir önceki dersimizde de öğrendik. altı yüz yurt satışlar hesabını kullanacağız. Alacak her zaman kayıt edilecek. yirmi bin T L. K D V hariç olduğu için satışlarda bilindiği gibi arkadaşlar hangi K D V'yi kullanıyorduk? Tabii ki üç yüz doksan bir hesaplanan K D V'yi her zaman o da alacağı kayıt edilecek. üç yüz doksan bir hesaplanan K D V yüzde on sekizi üç bin altı yüz. Toplam peşin olduğu için varlığımız, yani kasamızda artan para yirmi üç bin altı yüz. Bakın bir varlığımız arttı yirmi üç bin altı yüz. Bu varlığımızın artış nedeni de bir gelirdir. Bu gelir de yurt içi satışlardan doğan, bir mal satışından doğan gelirdir.
Fakat bu gelirin tabi hepsi kar değildir. Bunun sadece gelirdir. Tabi burada gider maliyet, satışların maliyetini de hesaplayacağız daha sonra. Aradaki fark bizim karımız olacak. Yani karla gelir e, bilindiği gibi arkadaşlar aynı şey değildir. Burada sadece gelir yapmışız. Fakat bunun hepsi tabii ki kar değil. İşletme on dokuz Ocak iki bin on iki tarihinde on beş bin T L tutarındaki malı çek karşılığı satmıştır. K D V yüzde on sekiz hariç. Yine bir mal satışı var. altı yüz euro satışlar hesabı on beş bin T L. Satışlarda üç yüz doksan bir hesaplanan K D V iki bin yedi yüz. Çek karşılığı olduğu için, e, çek alıyoruz arkadaşlar. Alınan çekler hesabı toplam on yedi bin yedi yüz T L. Dönem sonundaki kayıt. Şimdi dönem sonunda arkadaşlar altı yüz euro satışları, bakın burada dikkat edin. İlk kayıtta yirmi bin T L, ikinci kayıtta da on beş bin T L var. Toplam otuz beş bin T L. Dönem sonunda ben bu ilgili gelir hesabını ters kayıt yaparak altı yüz euro satışlar hesabını toplam otuz beş bin T L'yi kapatarak ilgili, e, gelir hesabını, yani sonuç hesabını aktarıyorum. Bu da altmış dokuz grubundaki altı yüz doksan dönem karı veya zararı hesabıdır. otuz beş bin T L. Benim karı veya zararı bulmam için altı yüz doksan dönem karı veya zararı hesabını bütün gelir ve gider hesaplarını aktarmam gerekiyor. Yani bu gelir hesabında benim ters kayıt yaparak altı yüz doksan dönem karı veya zararı hesabına aktaracağım. Daha sonra da bu altı yüz doksanı kullanarak net karı veya zararı bulacağım. Bunu daha sonraki konularımızda altmış dokuz grubunda göreceğiz zaten. Sadece yapmam gereken dönem içinde bakın burada gördüğünüz gibi gelir ortaya çıktığında gelir hesabının alacağına kayıt yapılır. Burada da burada da. Dönem sonunda da toplam tutar ters kayıt yapılarak altı yüz doksana aktarılır. İkinci örneğimizde işletme yurt dışındaki bir alıcısına yirmi Mayıs iki bin on bir tarihinde on bin T L tutarındaki malı banka aracılığıyla satmıştır. K D V yüzde on sekiz hariç. Şimdi yurt dışı olduğu için arkadaşlar altı yüz yurt satışlar değil altı yüz bir yurt dışı satışlar hesabını kullanıyorum. on bin T L. Satışlarda üç yüz doksan bir hesaplanan K D V bin sekiz yüz, e, yüz iki bankalar hesabı on bir bin sekiz yüz T L yurt dışına mal satımı yaptım. Bu hesabı da aynen dönem sonunda ters kayıt yaparak altı yüz doksana devredeceğim. Üçüncü örneğimizde işletme on iki Ağustos iki bin on bir tarihinde yirmi bin T L tutarındaki malı üç ay vadeli olarak yirmi beş bin T L, yirmi beş bin T L peşin olarak satmıştır. K D V yüzde on sekiz hariç işletme vade farklarını diğer gelirlerde izlemektedir. Bakın, vade farklarını diğer gelirlerde izlemektedir. Bu her işletme bunu değişik kayıt yapabilir. yirmi bin T L tutarındaki malı yirmi beş bin T L'ye satmış. Yani bu aradaki beş binlik, beş bin lira vade farkı koymuş. üç ay vadeli olduğu için. Dolayısıyla bu beş bin lirayı da burada belirtmiş zaten. Yani ayrı bir grupta, ayrı bir hesapta izlemek istiyor. Dolayısıyla altı yüz euro satışlar hesabı yirmi bin, aradaki beş bin liralık vade farkında diğer gelirler hesabında izlemekte olduğu için beş bin lirayı da oraya kaydediyor. Ama K D V toplam tabi yirmi beş bin üzerinden yüzde on sekizi dört bin beş yüz yapar. Toplam yirmi dokuz bin beş yüz kasamız artıyor. Buradaki ayrım, e, diğer gelirler hesabını kullanmamız oldu. Vade farkını burada takip ettiğimiz için.